Sorma, Lemur yardım edeyim dedi. Her yerin altını üstüne getirdi.
Duydum, duydum. Balda Lemur'la Nazik Hanım'ın arasında olanları anlattı. Lemur, lemur dedikleri, Nazik Hanım'ın sağ kolu olur kendileri. Yıllardır çalışır didinir, boş duramaz gündüzleri. Tabii şu anda bir de üzgün. O yüzden kafası daha da çok dağılmış.
Sadece kafası değil, geçtiği her yer dağınık. Aa, şuraya baksanıza.
Ne yapalım? Araları düzelene kadar idare edeceğiz artık.
Ha, bak bak Lemur, ektiğimiz çiçek tomurcuklanmış. Ha?
Her şeyi dağıttı. Hayır yani doğru yemek ki. Camı dedi. Az kalsın gözümü çıkarıyordu. Sakin ol be. Nasıl sakin olayım timsah? Kurtarmak için tohumları alıp buraya koştum.
Oha okulum.
Sanırım Tımsar'ın yanına göndermiş olabilirim. Ve acil ihtiyacı varmış dersin. Tamamdır. Postacınız gidiyor. Kapmaz, her şey hazır mı? Nazik Hanım birazdan gelir.
Her şey hazır Ballı.
Ben de Lemur'a meyve toplamasını söylemiştim. Az sonra gelir.
Ne oldu? Ne oldu? Lemur'a bir şey mi oldu? Bir tane bile düşürmeden getirdim. Bakıyorum, çabuk alışmışsın. Neyse, Ballı, bu kadar acil olan nedir?
İkinizi de şöyle baş köşeye alalım. Size özel bir film hazırladım.
Oha evim.
Siz ne duruyorsunuz öyle? Biz bir takımız. Hepimizin çok çalışması lazım.
Oha okulum. What? Okulumun girişi. O bir şeyler düşüyor. Korkuyorum. Tövbe bismillah, tövbe yarabbim. Ne oluyor, cin mi bastı? Oha.
Burada bizim evimize baksana abla.
Ya bu eski hali. Şu eskiden şuralarda çöp doluydu. Arkadaşımın evine gideceğim arkadaşlar. Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza hasretim beyaz.
Anneanneme gidebiliyor musun?
Abartma hemen, gidilmiyor. Mal mısın sen?
Arkadaşlar buraları bazı kişiler bilmez.
Biz de bilmiyoruz ya.
Ben biliyorum. Biraz. Arkadaşlar ben gidince hemen video başlatacağım. Oha, arkadaşımın evi. Acaba arkadaşım görünür mü? Camlara mı baksam?
Bence de bakalım.
Şunlar ne lan? Tövbe tövbe yarabbim, korktum. Bu da bizim sınıftakinin evi. Ama kim söyleme. İkisini de söyleme.
Ama ben birazcık tırstım ya.
Niye mor? Arkadaşlar cama bak. Hemen şuradan bir cama bakayım. Yok arkadaşlar, görünmüyor. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar hazır mısınız? Burası.
Oha, evimizi bulduk. Abi içeri girebiliyor musun?
No. Ama arkadaşlar bekleyin.
Baba.
İçeri bir şekilde gireceğim. Arkadaşlar bir şekilde gireceğim dedim maalesef. Olmadı. Arkadaşlar. Oha, Gan Elektronik Glass by Bayan terzisi diyor ama Glass by Bayan terzisi ileride arkadaşlar. Burası. Ama arkadaşlar şuraya Glass by Bayan terzisi diyor.
Dur bir, dur bir.
Gan Elektronik.
Şöyle git bir. Ha? Ekrem amcam?
Değil.
Ekrem amcam işe mi gitmiş?
Ekrem amcam değil. Ne alaka İsmail amca?
Ha.
Serdar.
Serdar. Yakut Kundura. Bizim arkadaşlar görebiliyor mu?
Arkadaşlar size artı kırtasiyeyi göstereceğim. Ben hep oradan alışveriş yapıyorum.
Lan arabanın içinden mi geçeceğim?
Ne geçtim bile.
Oha. A101'i de göster, tamam mı bu? Okulunu da.
Okulumu gösterdim ya.
Hı.
Bakın arkadaşlar artı kırtasiye burası.
Kapalı.
Ben burada unuttum. <laughs> Arkadaşlar Anıt Park'ı da bilmeyenler varsa Anıt Park herkes biliyordur.
Ben bir kere... Oha. Çok ileri. Oha. Dolmuş var. Aa. Aa. Ne gitti?
Arkadaşlar burası Anıt Park, herkes biliyordur.
Evet. Yani taksiyi nasıl park etmişler? Dubai çarp.
O da taksi lan.
Nasıl bir taksi?
Taksinin içinde adam var.
Nasıl bir araba lan?
Oha plakası. Göstermiyor.
Plakası herhalde Opel.
Oradan görünüyor.
Opel Mokka herhalde.
Ne alaka?
Plakası kaç?
Sen plaka derken başka bir şey anlattın. Arkadaşlar bu arada yazı stilim güzelse abone olmayı unutmayın. Altta 8 Derviş Paşa Caddesi İ kalpli malpli. J'de kalpli malpli. <laughs> İnşallah Anıt Park'a sokuyordur. Sokmuyor ya.
Abba bizim A101'e göstersene. A101'e git abba.
Aa, ne oluyor?
Çünkü şuraya bastı.
Arkadaşlar ben hemen A101'e gidiyorum. Bekleyin. Arkadaşlar bu arada Seda'nın evini de göstereceğim size.
Araba geçti no.
Seda bu videoyu izliyorsan
Aa,
pazartesi beni gebertme.
bebeci.
Sana söylüyorum arkadaşlar, burası. Hangi kat söylemem. Eymen de bilmiyor arkadaşlar. Sadece ben biliyorum.
Evet.
Ama annem biliyor arkadaşlar. Tabii annem de hiç video çekmediğim için yani annem söyleyemez.
Dümdüz gitsene. Annem bile Roblox oynamıyor.
İyi arada oynuyor ya.
Ama Samet Karataş oynuyor annesini.
Ya ben ya nereye gitti?
Dün. Nün.
Arkadaşlar A101 arda arda bitene çok az kaldı.
Ne? Yanlarına çekil abba.
Lan.
Ne?
Arkadaşlar buraya yemek yeri diyor. Arkadaşlar.
Dur.
Tınaztepe yangın söndürme cihazlarına yemek yeri diyor. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe. Aa, fotoğraf.
Fotoğrafta da
Arkadaşlar.
bu yemekçi.
Şöyle. Aa, eski hali. Fotoğrafın.
Bu.
Şimdiki halinde fotoğrafta böyle bir sürü fotoğraf var. Gelin damat fotoğrafları.
Bence sen A101'e git.
Gideceğim zaten. Nereye gidebilirim?
Ay. Hadi çok bas. Şu arabayı geçelim artık çünkü. Lan
Ben.
birisine yemekliği de öyle lan. Nereye döndün?
Hiçbir yere.
Dümdüz gitsene.
Lan kafadar av malzemelerini. Tövbe yarabbim.
Yemek de öyle Allah.
Tövbe tövbe.
Tövbe bismillah. Ama şu bina tokçu da öyle lan.
Lan bu bir yere gidiyor. Neye? Burası zaten yatak.
Ama A101'den sonra Osman yemekçiye gidelim. Lan bir saat arka gidiyor lan.
Arkadaşlar. Arka arka gitmiyor. Mal mısın? Burası böyle yok. Buradan gidiliyor böyle. Mal yok.
Hadi dümdüz geç. Oha, araba geçtik. A101'e geldik mi? Aa, A101'e geldik. Ya neden geri gittin? İleri git.
Zaten ileri gideceğim. Öf.
Ay geldi.
Niye bu araya sokuyor ya? Ben oraya girmek istemiyorum. Ben dostluk sokağına girmek istemiyorum abi. Niye beni sokuyorsunuz ya?
O zaman şuradan gideceksin.
Öyle gidilmiyor, mal mısın?
A101 yanından gidebiliyor musun?
Bok. Arkadaşlar içine girilmiyor, direkt şöyle göstereyim. Burası. Gelmenizi tercih ederim, çok ucuz.
Abba.
Ve hep eski halini gösteriyor ya.
Aa, benim eski okulumu gördüm.
Nerede? Mal! O eski okulun mu?
Hı.
O okul değil ki, Kur'an kursu.
Benim eski Kur'an kursu.
Sen okula gitmedin ki.
Bir keresinde gidiyordum ya.
O Kur'an kursu ben. O okul mu? Mal mısın sen? Arkadaşlar şurası Eymen'in eski Kur'an kursu.
Ben artık gitmiyorum Kur'an kursuna.
Tam zort.
Bime gidebiliyor musun? Ya dümdüz gidiver orada.
Hayır öyle olmuyor.
Aa, buradan dümdüz gidebiliyorsun. Git dümdüz. Aa, kafe.
Çetin sigorta mı? Al. Ekmek teknesi orası lan.
Nasıl?
What? Arkadaşlar şu konuma Çetin sigorta diyor.
Babamın iş yerine gidebiliyor musun?
Ah. Aydın SRC Psikoteknik kalıcı olarak kapalı. What?
What? Babamın iş yerine gidebiliyor musun? Gitsene.
Sürücü kursuymuş.
Tamam da babamın iş yerine gitsene.
Arkadaşlar şurada bir tane kadın kameralara mal gibi yakalanmış.
Baba. Baba.
Ne?
Babamın iş yerine gitsene.
Gidilmez. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.